Kripto Bakış'tan herkese selamlar. Bugün 8 Aralık 2022 günlerden Perşembe, haftanın ortasındayız. Bakalım başlıklarda neler var. Ve Avustralya tarafından gelen CBDC hakkında açıklama. Ve federal savcılardan bir FTX soruşturması daha. Bakalım bahsettiğimiz döngüden bu yana fiyatlanmalarda neler oluyor? Evet, herkese yeniden merhaba. Bugün makroekonomik gündemdeki gelişmeler ve verilerin takibiyle birlikte sizlere biraz daha riskli varlıklar üzerinde durumları aktarıyoruz. Bunlarla ilgili yorum yapıyoruz ve biraz daha on-chain verilerine dayanarak teknik tarafta yorum yapıyoruz. Evet, şimdi akabininde tabii ki ekonomik takvime baktığımızda FOMC toplantısına toplamda 6 gün kaldı ama bunun öncesinde de hala satış baskısı endekslerde devam ediyor. Nasdaq, S&P 500 ve Dow Jones aslında negatif oranlarda kapanış sergiliyor ve bunlarla ilgili satıcılı tarafın ön planda olmasında aslında Amerikan 10 yıllık tahvil getirileri ve Amerikan 10 yıllık ve Amerikan 2 yıllık tahvil getirilerinde biraz daha ters görünüm var. Hatta 10 yıllık tahvil getirilerinde 80 baz puan üzerinde olması biraz daha fiyatlanmaları tetikliyor. Dolar endeksini de tabii ki biraz daha baz alıyoruz bu noktada. Biliyorsunuz ki aslında biraz daha gevşemeye doğru giderken yine hafif bir şekilde yukarı yönlü hareket eğilimi mevcut. Brent petrol tarafına geliyoruz. Her ne kadar OPEC toplantısından çıkan sonuçla birlikte yine fiyatlanmalar biraz daha aşağıya yönlü hareket etti. 76 doları gördü Brent petrol, yani son dönemin en dip seviyelerini yaşadı diyebiliriz. Ve arkasından da 80 doların içerisinde fiyatlanma gösteremeden yine altında rakamlarda işlem görmeye devam ediyor. Bugün ekonomik takvimde aslında biraz daha Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın konuşması takip edilecek. Japonya tarafından hem de AB Birliği tarafından da açıklanan gayri safi yurt içi hasıla verileri vardı. Bugün de aslında Euro bölgesi de biraz daha negatif bir açılış yapılacağı gösteriyor ve Japonya tarafı biraz daha %0,02'ye daralmaya giderken aslında Avrupa tarafından da gelen veriye göre biraz daha büyüme gösterdi. Beklentinin üstünde geldi. Yine bununla birlikte yine Asya tarafı da biraz daha karışık yatay negatif görünüme sahip. Vadeli endeksler de aynı şekilde. Şimdi gün içerisinde bu tarz durumların neye sebep olduğunu hepimiz biliyoruz. Tabii ki riskli varlıklar üzerinde yarattığı baskıdan söz ediyoruz. Tabii ki kripto tarafına geçtiğimde de genel olarak Kasım ayını geride bırakırken aslında Bitcoin, Ethereum en dip fiyatlanmasını yaşamış oldu. Uzun bir süredir aslında bahsettiğimiz konu neydi bizim? Bir döngü başlangıcı vardı. Yani kripto kışının döngü başlangıcı ve ayı piyasası döngü başlangıcı diye. Bu süreç içerisinde biraz daha durgun fiyatlanmalar konuşulur aslında ama yine de spekülasyon ve manipülasyon yapılan birçok olay gerçekleşiyor kripto ekosistemi içerisinde. Bunun dışında da bir tabii ki makro etkisi var ama bu makro etki artık Bitcoin ve Ethereum'un fiyatlanmasını çok ciddi seviyelerde oynatmıyor, volatil hale getirmiyor.
Yükselişler veya inişlerde sertlik meydana gelmiyor. En azından son süreçlerde yatırımcılar bunları deneyimledi. Hatta Bitcoin'in daha dirençli durması, S&P 500 korelasyonundan daha geç etkilenmesi gibi birçok unsur konuştuk sizlerle birlikte. Bunun akabinde Bitcoin ve Ethereum üzerinde de belirli destek noktaları söylemiştik. Dün bültende açıklamıştık. Ethereum için 1220 dolar seviyesine yaklaşmaya başladı. Bu önemli bir nokta aslında. Orayı ara destek olarak alabilir demiştik. Teknik tarafta bakacağız tabii ki bunlara. Bugün aslında haftalık bazda baktığımızda Bitcoin ve Ethereum üzerinde grafikte haftalıkta kama formasyonunun biraz daha ağır bastığını görüyoruz. Bu kama formasyonu aslında dipten biraz daha yukarı yönlü hareketlere gidebileceğine dair işaretleri veren kısım oluyor. Bunlar çok önemli noktalar. Ama gelin görün ki bakalım bu döngünün süreci, kripto kışının döngüsü yaklaşık olarak bir seneye tekabül edecek bir süreç konuşuluyordu. Bakalım o süreç gerçekten şimdi mi başlıyor yoksa hala içinde miydik? Bu 2023'ün aslında ilk yarısında birçok volatil olay gerçekleşecek. Belki minik boğalar olacak, belki yine tekrardan düşüşler olacak ama önemli noktalardan biri de artık bu çıkarılan regülasyon taslaklarının maddeler halinde artık yürürlüğe girmesi olacak diye tahmin ediyoruz. Şimdi önemli gelişmeler var. Hazır buralara kadar değindik. Altcoin'lerde de yine birazcık fiyatlanmalar çok minik minik oynasa da Bitcoin ve Ethereum üzerinde kripto kapitülasyonunda düne oranla 24 saatte de bir düşüş gerçekleşti. Bu da önemli bir nokta. Çünkü CoinMarketCap verilerine bakarak zaten oradaki kapitülasyonun rakamını görüyorsunuz düne istinaden. Şimdi bununla birlikte ne demek oluyor? Nakit çıkışlarının biraz daha geri çekildiğini anlıyoruz. Bunlar da biraz daha aslında self custody eğilimine doğru gitmek üzere olduğunu bir noktada bize hissettiriyor. Evet, şimdi bu haberler biraz daha birbirine benziyor. Birkaç ülkeden gelen çalışmalar var. Bakalım nelermiş. İspanya Merkez Bankası bir CBDC çalışması, yani dijital para birimi çalışmasına başlayacağını dile getirdi. Bununla ilgili de bir teklif çağrısında bulundu pazartesi günü. Akabininde tabii ki birçok fikir değerlendirilecek ve bununla ilgili araştırmaya başlanacak. Evet, Amerika tarafındaki federal savcılar önemli bir soruşturma daha başlattı. Biliyorsunuz ki domino etkisi yaratan FTX'in olayından sonra birçok kripto borç verme platformu da dahil olmak üzere şirketin etkilendiğini gördük akabininde. Ama bu soruşturma çok önemli çünkü Luna ve Luna USD'nin aslında çöküşünde FTX'in, yani eski CEO'sunun parmak izinin durumları olabilir denildi. Aslında arka planda soruşturmanın genel sebebinde şöyle bir durum var. Çünkü Luna'nın çöküşü sırasında en çok satışın FTX borsasından geldiği görüldüğü üzere acaba bunun da bir manipülasyonla birlikte kendi varlıklarının değerini arttırmak için mi yaptığı soruşturma altında olacak.
Evet, bunlarla ilgili detayları takip ediyoruz. Kritik süreçler bunlar ama her zaman son kullanıcıyı korumak adına yapılan birçok olay var. Çünkü bu iki olayın da birbiriyle zincirleme olması muhtemel gözüküyor. Bakalım devamında neler olacak. SEC Başkanı'ndan önemli bir açıklama geldi. Kriptonun kamu politikası normlarının dışında uzun süre kalmayacağını dile getirdi. Evet, geliyorum son haberimize. Avustralya tarafında biliyorsunuz ki Avustralya dijital para birimi çalışmaları başladı pilot olarak ve bunlarla ilgili de aslında Avustralya Merkez Bankası'ndan gelen bir açıklama oldu. O da şu anki çalışmanın doların yerini direkt olarak alabileceğini ve insanların ticari bankalardan kaçabileceği riskinde olduğunu açıkladı. Toplamda CBDC çalışmaları içinde 140 kullanım farklı senaryosu iletilmişti. Böyle bir bilgi vardı. Bakalım devamında neler olacak. Evet, hızlı bir şekilde fiyatlanmaya geçiyoruz. Evet, şimdi hızlı bir şekilde fiyatlanmaya geçiyorum. Bitcoin, Ethereum, BNB ve XRP şu an piyasa büyüklüğü olarak karşımızda kendini gösterirken terminale baktığımızda yine nötr seviyelerden biraz daha satıcılı tarafa geçtiğini görüyoruz. Şu an itibariyle sabah saatlerinde biraz daha kırmızı olan piyasanın şu anda biraz daha yeşile döndüğünü görüyoruz. Bu önemli bir nokta çünkü neden? Bu arada Litecoin kendi yükselişinden sonra kar satışlarıyla birlikte bugün negatif almış kendini. Solana da aynı şekilde kırmızı piyasadan kendini ayırıp yukarı yönlü fiyatlanmasını bugün itibariyle artık kar satışıyla kırmızıya çevirmiş. Bu şekilde düşünelim. Yani bunların aslında aralarındaki ayrışmanın tamamen pozitife geçenlerin arkasından hızlı bir şekilde kar satışını baz almasıyla alakalı olduğunu söylüyoruz. Şimdi buralara baktığımızda zaten en çok bu biliyorsunuz ki 2022 yılının ilk çeyreğinde özellikle ve ikinci çeyreğinde DeFi tarafına çok fazla saldırı gerçekleşirken artık bu 3-4. Çeyreklerde de maalesef CEX tarafının yani merkezi olan borsaların etkilenmesi biraz daha DeFi tarafına desteği arttırdı ve DeFi projeleri desteklenmeye başladı. Biraz daha o tarafa çekildiler aslında yatırımcılar. Bununla ilgili de bir süreç hala devam ediyor. Evet, buraya geçiyorum. Şimdi Bitcoin'e geliyorum. Bitcoin'in günlük olarak teknik analizi açık ama buradaki teknik analizi bir formasyon göstermiyoruz. Haftalık bazda bir kama olabileceğini söyledim. Buraya baktığımızda hemen şöyle yapalım Bitcoin'in. Evet, şuradan bahsediyorum genel anlamda baktığınızda. Yani şuradaki etkide zaten şu çeliştiği nokta var. Bakın buradan aslında bu seviyelerden sonra tekrar yukarı çıkacaktır ama asıl kritik nokta neresi? 16.824 dolardan fiyatlanıyor. Bu seviyeler kritik. 16.000 aslında mümkün olduğunca Bitcoin için psikolojik nokta olacaktır ki üst seviyeleri yukarı yönlü fiyatlanma göstersin. Bakın kırılma noktası nerede? Hemen söyleyelim. 16.000 küsürlerde bir kırılma noktası var. Şöyle de yapalım hatta sizler için.
Genel olarak baktığımızda şu anki fiyatlanmanın 16.823 ama asıl geri çekilme noktaları bakarsak burada haftalık bazda 15.979'a kadar geri çekilme ihtimali var. Bu da önemli bir detay, yani 16.000 doların üstünde kalamazsa diyoruz. Evet, Ethereum'a geçiyorum. Ethereum'da da aynı şekilde buradaki seviyelere baktığımızda 1220 doların üstünde kalması, 1200 doların özellikle üstünde kalması önemli ama geri çekilmesi 1500 dolara kadar inebilir. En alt seviyem benim 1040 dolardı. 1000 dolar, 1040 dolar seviyeleri Ethereum'un en dip noktalarından biri. Tabii ki FOMC kararı sonrasında biraz daha fiyatlanmalar bunlara göre şekil alacak diyoruz. Evet, Ethereum'da bu şekilde geçtikten sonra zaten aşağıda ortalama hacim var. Ortalama hacimin de şu an çok yüksek olmadığını görüyoruz. 7 Kasım'da bir yüksek satış geldi. Arkasından da yine boğa ve ayı yatırımcılarının başa baş gittiğini gösteren bir durum var şu anki ekrandaki fiyatlanmalarda. Evet, yükselenlerde bugün %5'in üstünü gören kim var? EOS var. EOS neden ön plana geldi? Çünkü EOS aslında gelecek bakımından çok uzun süredir bekletilmiş, beklenilen piyasa değerinin altında işlem görmüş bir proje. Aslında arka planda çok sağlam yatırımları olan ve çok sağlam çıkarılan bir white paper'ı var. Yani teknik dokümanı var. EOS'un da yatırımcıları aslında maalesef bu uzun süren konsolidasyonu içerisinde sıkışıp kalmış durumdaydı. Lakin 2022 yılında EOS'la ilgili güzel haberler geldi ve bu haberlerle birlikte EOS topluluğunun yapmakta olduğu işbirlikleri var ve bunları daha da ileriki projelerle birlikte destekleyeceklerini söyledi. Çok fazla detaya girmiyorum haberle ilgili ama buraya teknik tarafa baktığımızda zaten çok uzun bir konsolidasyon durumu olduğunu EOS'ta görüyorsunuz. Ve EOS'un aslında şu anki fiyatlanması da buy the dip olarak düşünülebilir. Çünkü gerçekten yatırım için alım yapılabilecek fırsatlı olarak görülen bir fiyatlanma yaşıyor burada. Ve yatırımcılar da buna istinaden buradaki yükselişiyle birlikte gelen bir durum var. Sonrasında bir hafif kar satışı görüyoruz. Yani iğne attığı yeri hemen söylersek bakalım hemen bir saniye. Şöyle yapayım. İğne attığı yer tabii ki buraya baktığımızda 0.98 sentten dolardan fiyatlanıyor ama buradaki direnci 1 dolar olarak gözüküyor. Bunun üzerine fiyatlanması zaten EOS'u yukarı yönlü hareket ettirebilir ve burası yüksek direnç noktasını desteğe çevirebilir diyoruz. Bunlarla birlikte geri çekilmesi 0.96 ve 0.91'e kadar tepki verebilir diyoruz. Zaten buradaki hareketli kapanış ortalaması 0.96 olarak gösteriyor. Burayı da dikkat edebilirsiniz. En azından zarar kes emrini buradaki yükselişten sonra korumak istiyorsanız ona göre hareket edebilirsiniz diyorum. Evet, zaten stokastik RSI'miz da aşırı alım bölgesinden artık uçları aşağı doğru çevirmiş gözüküyor. Yani stabil bir fiyatlanmaya geçebilir. Evet, genel olarak teknik tarafta bu şekildeydi. Bugün Bloomberg tarafında sizlerle görüşeceğiz ama yarın tekrardan Kripto Bakış'ta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.